Sen nerelisin?
Eskişehir.
Eskişehirlisin. Baba sen bu yol üzerinde nerede durdun?
Göknar'dan geliyorum ben.
En son bana onu söyle.
Ben yol üzerinden durmadım. Ben şöyle köyün içinden navigasyon beni yanlış götürdü.
Nereye götürdü?
Köyün içine çıkmaz bir sokağa geldi. Oradan geri geldim. Buradan sağa döndüm. Buraya 300 metre kala böyle.
Şoför yaralı, hastaneye gitti, değil mi?
He.
Nerede neresiydi yükleyeceğim yer bak. Nevsaç profil boru.
Demek istediğim şu.
Heh.
Nevsaç borunun orada durdun mu? Yani orada bir yerde durdun mu?
Yok, gidemedim işte.
Petrolde durdun mu?
Oraya gidemedim. Hiçbir yere durmadım.
Sen sanayinin içinden mi çıktın geldin buraya?
Çıkmaz sokağa soktu beni navigasyon.
Tamam yarın getir.
Geri geldim.
Sen Aksaray tarafından mı geldin?
Ben bu taraftan bir aradan geldim ama.
İyi söyle bana, iyi. İstikamet söyle, iyi.
Ben şimdi Niğde'den geldim.
Niğde'den geldin, bu yola geldin.
Heh. Köyün içine girdim ben. Beni götürdü götürdü navigasyon. Çıkmaz bir sokak, dönemedim oradan. Geri döndüm.
Tamam, oradan da Nevsaç'ın oradan mı çıktın?
Nevsaç'a varamadım. Navigasyon beni buradan tekrar böyle döndürüp öyle götürecekti.
Tamam, doğru yapmış.
Komutanım Boğazköy'ün içinde sokmuş herhalde.
İşte ben mecbur
Tamam, öbür taraftan aradan gel.
çıktığım yeri gösterebilirim.
Oradan kapalı orası.
Döndüğüm yerde izler var. Baktım hatta orada.
Ya ben sana şu an inanmaya çalışıyorum, anladın mı? Kaza olmuş, ortalıkta yoksun.
Tamam abi. Evet.
Şu an ben sana inanmaya çalışıyorum ha.
Korktum biraz da.
Olayı netleştirmeye çalışıyorum ben şu an.
Evet. Takograf alabilirsiniz.
Alacağım, bakacağım onlara sonraki iş.
Tamam.
Orada yola indin, geri geldin, buradan döndün, geri gittin.
Ta bir kilometre falan aşağıda bir aradan çıktım.
Kaza olduktan sonra şu adamın yanına gittin mi? Şu diğer arabanın yanına.
Yok. Gitmedim.
Gitmedin. Direkt yola gittin.
Petrolün köşe aşağı koşa koşa aşağıya gittim ben. Işığı yaktım. Fenerimi.
Elinde fener falan var mıydı? Telefonun ışığıyla mı yaptın?
Telefonun feneri. Böyle çok süratli geliyordu.
Nereye gittin?
Şu an gidebilir miyiz?
Petrolün oraya mı? Bak petrolün kameraları vardı.
Evet. Petrol vardır, gel gidelim. Petrolcü arkadaş.
Tamam, petrolün var.
Bir şey yok.
Lan abi.
Bu kavşaktan ölüm kavşağı olarak çiziyor. Bu kavşak kavşak değil. Devletimizin buna el atması lazım.
Karayolları.
Karayollarının el atması lazım. Burada her haftada bir kaza oluyor.
Haftada bir köyde
Biz Boğazköyü halkı olarak buraya muhtarımızın da desteği olarak buraya bir kavşak istiyor.
Köyümüze zor dönüyor ya.
el
Kaç kişi ölmesi lazım?
El atmasını istiyor.
Cep istiyor, cep.
yetkililere sesleniyor.
Yetkililere sesleniyor. Başka diyeceğim bu kadar.